Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel. Atahan Yücel arkadaşlar, bugün sizlerle bir uygulamayı test edeceğiz. Bu telefon üzerinde iPhone beş S, altı S üzerinde üç yüz altmış Security'yi nasıl bir şey olduğunu araştıracağız arkadaşlar.
altı S.
Hemen ben tutayım, sen araştır. Çünkü sen annenin telefon. Annenin mi telefonun mu?
Annemi.
Babanın. Anne.
Ama bana ver.
Sen başla.
Tamam, ben biraz oyun oynayacağım. Canım sıkıldı ya.
üç yüz altmış Security'yi indirdin mi sen?
İndirdim sayılır. Az kaldı gitmesine.
Hı, indir.
Sonra ben biraz oyun oynayacağım. Hı. Çeteler düşün. Düş. Manyak çeteler almıyor beni. Sen ne yaptın bilmiyorsun değil mi? Oyun oynuyorum. Tıt tıt. Tanesi aşağıda. İnanmıyorsan şöyle. Batı. Kaçıncı level'de?
Candy Crush Saga.
Evet.
Göster, bir de yakından göster.
altı yüz
Tamam.
yirmi sekizden yirmi dokuza geçmiş. Oo. Ama ben birinci bölümünü oynamayı seviyorum. Nereye bir ben? Oha çok var.
Hı hı hı.
Annem geçtiği yer. Beş olacağım varmış.
Yaren, biraz yakınlaş, bir şey diyeceğim. Kulağına.
Hmm. Aa, birisi arıyor.
Aa, birisi arıyor ya.
Hoparlörü size duyun arkadaşlar. Alo?
Alo, iyi günler. Ben polis Deniz Soydere. Ee, Yaren Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet.
Ee, hattınız P K K'lar tarafından tutulmuş. Ee, beş, beş yüz dokuz, beş yüz doksan dokuz kişi tarafından çek imzalatılmış. Ardından bunun evrası bir, bir trilyon sekiz yüz dolar, sekiz yüz bin dolar e, çek imzalatılmış her birine yaklaşık olarak.
Evet.
Bu nedenden dolayı sizi aramak durumunda kaldık. Sizin e, T C kimlik numaranız yüz, yüz otuz iki sekiz yüz doksan iki e, otuz dört yirmi sekiz on dört, on dört numaralı T C'niz mi acaba?
Evet.
Sizin T C'niz mi? E, emin olmak için sizi aradık. Bu nedenden dolayı bu T C kimlik numarasına, numarasına imza atılmış çekler. E, bu nedenden dolayı sizi aramak zorunda kaldık. <coughs> Burada e, amirimin, amirimizi vereceğim.
Durun, bir şey söyleyeceğim. Ben sevgilimi arayacağım da.
Bir saniye, ben bir amirimi veriyorum.
Onu da size bir ek bilgi ver.
Ben sevgilimi arıyorum şu an.
Alo, iyi günler, ben amirlerim.
Dur ben sevgilimi arayayım ya.
Arkadaşlar bu arada sevgilisi rolüne geçeceğim.
Evet. Alo.
Ver ver. Telefonu ver. Sen bana ver.
Hmm. Tamam mıdır?
Ver. Ha, ver ver.
Arıyor sevgilim.
Alo. Çıktı. Dur sen geç buraya.
Tamam arkadaşlar, biz rol değiştiriyoruz şu an.
Hmm, şu galiba bilmiyor.
Evet.
Aradı. Alo.
Alo, e, iyi günler, ben amirleriyim. Size ek bilgi vermek için bana yönlendirdiler. Ben size ek bilgi vereceğim. Hemen bilgi, e, hemen bankalarımıza gitmeniz gerekiyor. Bankalarımıza soygun yapıldı şu anda. Fakat hiç kimsenin haberi yok. Bankalarımızda ne kadar meblağ varsa hepsini almanızı öneriyoruz. Önerdikten sonra bizim yönlendirmemiz doğrultusunda e, yapacağınız şeyler var. O yüzden bankalara gider misiniz? Ve telefonu hiç kapatmamanız gerekiyor. Ev telefonunuz açık kalmalı. Ee, bize durum böyle.
Tamam şimdi biz nereye arayacağız onu pek anlayamadım. Nereye arayacağız? Hangi adres arayacağız?
Ne?
Hangi adres arayacağız?
Ne adresi?
Yani bu bir şey arayın diyor bankalarımızı. O ne işte?
Bankalar, e, hangi bank, İş Bankası'na, pardon İş Bankası demişim. Alt banka gitmeniz gerekiyor. Paranızı çekmeniz gerekiyor. Ne kadar meblağınız varsa artık. Fazla bilemiyorum. Bir dakika, sistemden gözüküyor sanırım. Ee, gözüküyor ama yalnız telefonda bu bilgiyi veremem. Biliyorsunuz dinleme altına alınıyor. Bu nedenden dolayı gidip almanız gerekiyor paranız. Ne kadar meblağ varsa. Hepsini almanız gerekiyor.
Tamam ben bir şey diyebilir miyim?
İşte uydurun bir sebep uydurun. Buyurun.
Ben sevgilimi arayıp ondan kredi kartını alacağım da. Arayayım mı? Aa, aramayayım mı? Yoksa alırım kredi kartımı, gelirim, parayı da çekerim.
Nasıl yani, anlayamadım. Sesiniz geç geliyordu buraya.
Benim sevgilim de kredi kartım. Yani ondan gidip alayım mı kredi kartımı? Yoksa ben hemen şimdi gideyim onun yanına.
Hemen şimdi gidin, hemen sevgilinizi bulaştırmayayım bu işe. Zaten ben biraz önce sevgilinizle görüştüm sanırım.
Tam ben onu arayayım. Tam ben onu arayayım. Alayım.
Yok, aramayın aramayın.
Tamam. Alo. Eren çabuk gel.
Alo.
Arkadaşlar böyle oynatacağız.
Aç aç aç.
Alo?
Alo, iyi günler. Az önce konuştuğum beyefendi sizin sevgiliniz miydi?
Evet.
Neden onunla şey yapıyorsunuz?
Ben onu sormak istedim biraz.
Kusura bakmayın ama hiç kimseye sormamamı söylen, söylenmedim size.
Ben siz polis olduğunuza inanmıyorum hanımefendi.
Ha, inanmıyorsun. Nerede sorsan bilirler beni, anlıyor musun sen?
Sorayım mı polis amirine?
Sor.
Tamam, şu an polis amirine diyorum.
Tamam sen bunu, sen bunu al, ben arayayım onu.
Aman.
Ha, sen bunu al, ben arayayım onu.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bu kişi kim? Yorumlarda bilebilirsiniz, yazın.
Biz de yorumlarda bildiririz. Dı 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 dı.
Alo. Polislerle mi görüşüyorum? Ya sizin orada Deniz bir şeydi. Deniz adında bir Deniz Sevda adında birisi var mı? Yok mu? E, öyle birisi orada çalışıyor mu? Hmm, demek çalışmıyor. Tamam ben onu... Ya bize öyle bir şeyler diyor. Ben polisim falan bir şeyler diyor öyle. Yani biz bunun kim olduğunu nereden anlayacağız? Ha tamam. Oraya mı arayayım? Tamam. Yine onu arayacağım. Tamam. Ben teker teker arayayım. Onu arayayım. Sonra banka memurunu arayayım. Sonra tamam. Telefon kapandı. O tuvaletim geldi.
Tamam, sen tuvalete git. Abi aynen biz onu görelim. Arkadaşlar reklamları dinledik.
Arkadaşlar bu, ar- bu arada ben geldim. Tut. Tamam ben tutuyorum.
Tamam.
İlk şimdi onu ara. Dur. Ben şu kapıyı kapatmayı unuttum.
Acaba onun numarası bakayım ben ya.
Çünkü kapıda annelerimiz bu sesi duyuyor arkadaşlar.
Evet.
Ve telefonu konuştuğumuzu duyunca bizi parçalar.
Hayır.
O kapanmadı.
Arayayım. Boş ver ya.
Tamam.
Hoparlör hoparlör. Size duyun arkadaşlar. Açmadı.
Açmadı. Bir de ben deneyeyim.
Tamam. Sen de ne ya? Roller değişiyor arkadaşlar böyle böyle.
Yine aradım.
Hoparlörü ver.
Aradım ama hala açmıyor arkadaşlar.
Adı gözükmüyor. Bilinmeyen numaralar diyor.
Bilinmeyen numaralar yazıyorlar. Önce
Arkadaşlar siz göremiyorsunuz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Arkadaşlar herhalde bizim kapat atan.
Ek olarak hizmet ücreti vergiler dahil kırk dokuz kuruştur. Please leave your message after the tone.
siz polis misiniz? Polis değilseniz de Heh, yapamıyoruz.
Evet. Atan herhalde anladı polis olmadığını ve bizi şikayet edeceğimizi.
Şimdi banka memurunu ara.
Ondan da
Paralarımız çalın.
tamam.
Ya da sen onu yine ara. Ben sonra ararım.
Tamam. Hoparlör vereyim hatta. Açmıyor.
Yine açma. Şimdi ben banka memurunu arayayım.
Durun ben bir yere gidip şarja zaten ben bunu şarj atacağım. Hatta annem istiyor.
Dur be. Ben iki dakikada hemen bir arayayım.
Ona verip tamam.
Heh.
Ah.
Al. Hemen, hemen videoyu çek.
Aldım.
Bank.
Arkadaşlar bu bayağı uzun oldu.
Ben sana...
Bu like'larınızı da bekliyoruz. Yani beğenme tuşuna basın. Basın.
Alo. Banka memuruyla mı görüşüyorum? Ya bir şey diyeceğim. Sizin paralarınız çalındı mı? Ama paralarınız çalındı mı? Lütfen ve lütfen söyleyin. Çalınmadı mı? Tamam, hemen ben bir tanıdığım arkadaşım vardı. O P K K'ya katılmıştı. Onu bir arayayım. Alo Suat. Ne yapıyorsun? Sen hala P K K'lardaydın değil mi? Heh, şimdi siz P K K'lar dört kişiymişler. Bizim bu Türkiye'ye gelip bizim kanalımızda, ya bizim kanalımız değil de bizim bu paralarımızdan bankayı soymuşlar ve bizim para çekmemizi istiyorlar. Ne yapmalıyız? Yani siz öyle bir şey yaptınız mı? Tamam, yapmadınız. Ben hemen bir dolandırıcıyı yine arayayım. Açmadı. Kapattı. Arkadaşlar, başından beri şakaydı.
Evet.
Almira gitti. <laughs> Gitti orada tuvaletin oraya konuşmaya başladı. Biz onu aradık bilerek.
Evet.
Yanımızda da. Hemen ben
Ben de vardım.